Şimdi peygamberimiz nasıl tarif ediliyor Kur'an'da? Resul kelimesiyle. Resul demek ne demek?
Allah elçi.
Elçi. Yani Allah'ta bir mesaj var. Bu mesajı alıyor, insanlara getiriyor peygamber. Resul şuradaki mesajı alıp getirmek, elçi demek zaten Resul. Değil mi? Yani elçilik vazifesini yapıp getiriyor. Peki mesajın kendisine Kur'an.
Quran.
Yani peygamber kendinden konuşmaz, Allah'tan vahiyle konuşur, uyun denen peygamberin Allah'tan getirdiği mesaj için. Yani bu Allah'tan mesajı getirdiği için uyuyorsun ona.
Yalnız Qurana aiddir bu. Qurana aid.
Tabii, tabii ki. Kim elçiye uyarsa Allah'a uymuş olur denmesi buradan. Allah'tan getirdiği mesaj. Şimdi Kur'an mesajın kendisi. Yani o yüzden Allah'a uyun demek, çünkü Allah bize ayrı ayrı vahiy etmiyor. Kur'an'a uyun demek, elçiye uyun demek, yani Resul'e uyun ki işte biz onu Türkçe peygamber diye kimi zaman çeviriyoruz. Tamamen aynı şey. Allah mesajın sahibi, mesajın kendisi Kur'an, peygamber mesajı getiren. Yoksa Allah bir din yazdı, peygamber hadislerle ayrı bir din yaptı. Dinimiz Allah'la peygamberin ortak yaptığı bir şey gibi anlatırsak sanki peygamber bu dinin kurucularından biri gibi anlatırız. Peygamber bu dinin kurucusu değil, ileticisi. Arada çok büyük fark var. Bizim dine uyma sebebimiz yaratıcımız bu dini gönderdiği için. Yani emaneti ehline vermeye çalışırken biz yaratıcımızdan gelen bir prensibi yerine getirmek işte titizliğiyle yapıyoruz. Onu peygamberden duymamız, ondan dolayı peygambere saygımız, sevgimiz çok büyük. Kur'an'da Müslümanların kendi özlerinden daha çok peygamberi sevdikleri geçiyor. Ama bu peygamber kendisi dini yazan olduğu için değil, dini ileten kimse olduğu, yani Resulü olduğu için o dini geçerli. Bu yüzden peygambere uymak sadece peygamberin Allah'tan getirdiği vahiy ile ilgili. Ve bunu Kur'an'daki ifadelerden de anlıyoruz. Kur'an, Kur'an'ın her şeyi açıkladığını söylüyor işte mesela Nahl suresinde. Sana her şeyi açıklayan kitap. Şimdi her şeyi açıklayandan kasıt nedir? Din adına gerekli her şeyi açıklayan kitap. Yoksa Kur'an çay nasıl demlenir açıklar anlamında değil. Din adına gerekli her şeyi açıkladı diye. Ve dinle ilgili olmayan hususlarda peygamber gereğinde hatalar da yapabilir.